Tamam mı?
Ama kardeşim minik olabilir.
Nerede o?
O şurada benim yanımda yatar.
Tamam, ona da bakacağız. Seni çıkaralım, ona da bakacağım sonra, tamam mı?
Kardeşinle en son ne zaman konuştun?
Onun adı Mevlüt Taha, benim adım Zübeyde.
Zübeyde, Mevlüt'le en son ne zaman konuştun?
O aslında bazen uyuma şakası yapar, bazen uyur.
Anladım.
Beni biraz iter misiniz abi?
Evet abi. Hocamı destekleyin ayağından.
Sen de it, aferin sana ya, var ya sen olmasan hiçbir şey yapamıyor bunlar. İyi ki sen varsın burada.
Kaç yaşındasın Zübeyde? Zübeyde kaç yaşındasın?
Zübeyde?
Ben yaşımı...
Unutmuş muydun?
Evet, tam ben yaşımı.
Tamam o zaman sonra
Altı olabilir mi? Anaokuluna gidiyorsun ya.
Anaokulum. Şurada mı öğretmenim hemen bizi bir şey yaptı.
Abi daha çok kesen bir makas varsa ister misiniz ya?
Aferin sana Zübeyde, aferin.
Daha çok keseni ver.
Bizi hasta yaptı.
Bir makas daha ver.
Bununla biraz yavaş oluyor.
Tamam, geldi abi.
Ömer abi.
Abi şu makas daha iyi.
Şunu alın abi. Saçını şöyle yanına alalım güzelce. Hiçbir şey olmasın saçına.